Sene 1959. Türkiye gayri resmi olarak Avrupa Birliği'ne müracaatını yaptı. Sene 1963 Türkiye resmi olarak müracaatını yaptı. 54 yıldır Türkiye Avrupa Birliği'nin kapısında bekletiliyor. Acaba bana şunu söyleyebilir mi Juncker? Senden daha geç veya daha erken buraya gelip girenler oldu diyebilir mi? Türkiye'ye uygulanan aslında siyasi bir ambargodur bu. Ve Türkiye'nin kişiliğine, şahsiyetine yönelik bir saygısızlıktır bu. Avrupa Birliği müktesebatına ters bir yaklaşımdır. Hiçbir ülkeye böyle bir yaklaşım gösterilmedi. Ve bugün git yarın gel. Ve bize yalan söylediler. Bize doğru konuşmadılar. Vizede bu yalanı söylediler. İşte en son az önce söylediğim konu mülteciler meselesinde 2016'nın Temmuz'unda size 3 milyar avro vereceğiz dediler. Bunu bize vermiyorlar. Kime verecek bunu? Mültecilere verecek. Kendi belirledikleri kuruluşlar vasıtasıyla verecek. Ondan sonra yıl sonuna kadar da artı bir 3 milyar avro daha vereceğiz dediler. Ve gelen rakam şu an itibariyle 820 milyon avro. Şimdi dürüstlük nerede? Yok. Ve Türkiye şu anda müzakere masasında. Bakınız çok ilginçtir. Sarkozy Fransa'nın başında, Merkel Almanya'nın başına geldiler. Ve geldikleri ana kadar mesela ben liderler zirvesine katılıyordum. O zaman Chirac vardı Fransa'da. Almanya'da Schröder vardı. Ve üçlü olarak bizim çok yapmış olduğumuz toplantılar vardı. Ve onlar bizi adeta hazırlıyorlardı. Ama ne zaman ki Sarkozy geldi, ne zaman ki Merkel geldi, bir defa müzakereci diye düşünülen bu ülkelerin liderler zirvesine katılmasını yasakladılar, kaldırdılar. Ve fasıllar aç kapa olarak yapılıyordu o zaman. Peki bunların gelişiyle ne oldu? Bir defa aç kapayı kaldırdılar. Sadece aç fasılda bu yapılıyor, kapama yok. Peki fasılların adedi neydi? 15 fasıl vardı. Bunu da ne yaptılar? 35 fasla çıkardılar. Peki bunlar kime karşıydı? Bunlar sadece Türkiye'ye karşı alınan önlemler. Juncker önce bana bunu izah etsin. Juncker'le ben iyi tanışırım.
But why not give up? I mean, if it strikes me, if there are many business people in this audience, when somebody else talks about you pulling up the drawbridge.
Neden bırakmayı düşünmüyorsunuz? Avrupa Birliği ile kalenin içindesiniz, köprüyü kaldırın.
Turkey seek a future outside the European
Türkiye Avrupa Birliği dışında neden bir gelecek aramıyor?
given all this and betrayal which you've described?
Şimdi bu soru tabii çok güzel bir soru. Ben diyorum ki karar merciinde olan onlar. Onlar bize kapıyı kapatsın, biz kararı rahat veririz. Çok da meraklı değiliz. Bunu da söyleyeyim. Ama onlar istiyorlar ki Türkiye buradan kaçsın. Yok. Biz hiçbir zaman minderden kaçmadık. Minderden kaçan da olmayız. Minderden kaçan onlar olsun. Kararlarını versinler. Bizim kararımız kolay.
There is one issue which keeps on coming up between you and the European Union, obviously of some interest to me.
Bir konu daha var. Avrupa Birliği ile hep aranızda mesele olarak çıkıyor.
And again, I mention it again, journalists, you have more in prison than anyone else.
Gazeteciler, hapisteki gazeteciler
Your defense of that has always been to say they are guilty of treason or crimes. But I wondered, when you wander around America, you must see a lot of magazine covers which are rude and unpleasant about Trump.
ve de
You must see a lot of papers.
Amerika'da dolaştığınız zaman Trump aleyhinde çok sayıda gazete, dergi görmektesiniz.
Do you really still stand by the idea that all the journalists you have put in prison are there because they have been committing crimes other than criticizing you?
Bütün içeridekiler gerçekten suç işledikleri için mi içerideler?
Bizim burada yanlış bir iletişiminiz var. Önce onu düzeltelim. Bu hapiste dedikleriniz çoğu bunların gazeteci falan değil. Bunların çoğu terörist. Bunların çoğu birçok bombalama olaylarına adı karışmış. Birçok kısmı bunların hırsızlığa karışmış. Hatta bankamatikleri soyarak yakalanan bunların içinde birçokları var. Yani gazeteciyim demekle gazeteci olunmuyor. Bunların birçoğu böyle. Fakat ne yazık ki dışarıdakiler ben gazeteciyim dediği zaman bunları gazeteci sayıyor. Şu anda her yerde yargı makamı var. Bizde de yargı makamı var. Yargı makamı bunlarla ilgili kararını veriyor ve çıkması gerekenler varsa çıkar. Ama bunlar birçoğu ajanlık görevi yapıyorsa onlar da bunun hesabını verir. Şimdi Türkiye'deki olay da bu. Şimdi Amerika ile bunu mukayese etmeye kalkarsanız o zaman durum çok daha farklı olur. Şimdi Sayın Trump'a hakaret edenler içeride değil diyorsunuz. Siz Tayyip Erdoğan'a hakaret edenlerin sayısını biliyor musunuz? Tüm ailemi bu hakarette muhatap olarak bana her türlü hakareti yapanların acaba siz sayısını biliyor musunuz?
Ben bunları sayamıyorum bile. Ama her zaman sabretmişimdir. Ve böyle bir şey benim şahsımdan, kişiliğimden kaynaklanan değildir. Bunlar teröre karışmışlardır. Ve PKK terör örgütünün bunlar hepsi içindedir, yandaşlarıdır. Ve bir kısmı da FETÖ terör örgütünün mensuplarıdır, yandaşlarıdır, içindedir. Ve yargı da bunlarla ilgili bu kararını vermiştir. Dolayısıyla yargı bağımsızdır. Yargıya müdahale edemeyiz. Böyle bir şey söz konusu değil. Şu anda bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Ben 16 Mayıs'ta buradaydım. 16 Mayıs'ta buraya geldiğim zaman benim yanımdaki korumalar ve Beyaz Saray'a girerken PKK'lı göstericiler, işte siz onlara aktivistler diyorsunuz, orada her türlü gösteriyi yapıyorlar. Ve polisin onlara müdahale etmediğini gördüm. Daha sonra Büyükelçilik rezidansına geçtik. Büyükelçilik rezidansına geçtiğimiz zaman orada da yine aynı şekilde gösteri yapıyorlar, yakın mesafede ve polisin onlara ne yazık ki yine müdahale etmediğini gördüm. Tabii bu defa yakın mesafedeler. Benim kendi korumalarım, beni korumakla görevli olanlar ister istemez duruma müdahil olmak durumunda kaldılar. Hatta oradaki Türkiye'nin vatansever evlatlarından bazılarına megafonla vurdular ve başı gözü kan revan içinde kaldı. Bakın çok ilginç. Onlardan kimseyi almadılar içeri. Ve benim korumalarım hakkında soruşturma açtılar. Çok ilginçtir. Bunların içinde 4 tanesi olay mahallinde yok. Hatta 2 tanesi Amerika'ya hiç gelmiş değil. Şimdi bunlar hakkında soruşturma açıyorlar. Neredesin sen Amerikan yargısı? Sayın Trump'la bunu tabii görüştüm, konuştum. Takipçisiyim dedi. Ve tamamen siyasi bir tavır söz konusu. Çünkü bu kararı veren savcının biz kimliğini gayet iyi biliyoruz. Kimliğini gayet iyi bildiğimiz için de buradaki bu alınan kararın nedenli yanlış olduğunu tabii ben Sayın Başkan'a da söyledim. Kendileri de bu işin takipçisi konumunda olduğunu, federal devletten kaynaklanmadığını, eyaletten kaynaklanan bir durum olduğunu bana söylediler. Temenni ederim ki bu yanlış düzelir.
It's a long argument about journalism, and I'm sure that if I look round the world, I would bet you that there are more people who are rude about President Trump's family than yours.
Dünyanın her tarafında Donald Trump'a sizden daha fazla kişi kaba davranacaktır, davranmıştır.
But my last question to you, do you think change this conversation?
Onu da söyleyebilirim.
You look at what has happened when people have come to see you about Turkey over the past years. This has been the conversation about Turkey. It has moved back to issues human rights, real.
Geçen yıllarda yaptığınız görüşmelerle şimdiki görüşmeleri karşılaştırdığınız zaman Batı'ya yönelik mesajınız ne?
Do you have a message for the West about how Turkey wants to be perceived?
Türkiye'nin nasıl bir mesajını vermek istiyorsunuz?
Ben Batı'ya önce şunu vereyim. Eğer insan haklarındaki pozitif gelişmeyi öğrenmek istiyorsanız Türkiye'ye gelin. Batı'da öyle insan hakları noktasında adalet aramayın. Bakın, terör örgütü mensupları Türkiye'den kaçıyor. Sığındıkları yer neresi biliyor musunuz? Almanya. Ve şu anda ben Almanya'ya 4500 dosya verdim terör örgütleriyle ve teröristlerle ilgili. Geri dönüş yok. FETÖ ile ilgili aynı şekilde. Amerika'ya 85 koli gönderdim. FETÖ terör örgütünün başıyla ilgili olarak. Ki bunlar yargılama sürecinde değil. Bizdekiler yargılama sürecinde. Yargılama sürecinde olmadığı halde bunlar bize verilmiyor. Şimdi burada adalet nerede acaba? Şimdi ülkemde darbe girişiminde bulunacaklar. Devletimizi yıkmaya yönelecekler. Devletimizi yıkmaya yönelenleri savunanların yaklaşım tarzı adil midir? Her şeyden önce bir defa hukuk içerisinde hareket etmek asıl olandır. Ama bunlar hukuk içerisinde değil. Ne yazık ki siyasi manevralarla kararlar verip böyle bir yaklaşım tarzı içerisinde oluyorlar. Ve bu da bizleri tabii ciddi manada üzüyor.
President Erdogan, thank you very much for spending so much time with us, and thank you very much for Global.
Ve kapanış, teşekkür ediyor.